Oo, baksana herkes gelmiş.
Hah, Kerim ustalar da geldi.
Nerede kaldınız yahu?
Biz vaktinde geldik de siz erkencisiniz.
Hoş geldin. Hoş geldin Fatmagül.
Hoş bulduk.
Çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Kerim, don't sit down. Come right to the barbecue, okay?
Dur ya, hemen beni mangalın başına atmaya çalışıyor. Önce bir tanışalım. Merhaba, ben Kerim.
Demirci ustamız.
Eşim Fatmagül.
Merhaba, ben Nalan.
Memnun oldum.
Benim hanım, ben de Seyfi.
Memnun oldum.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Yenge gel sen böyle otur. Kerim Usta sen de hanımın yanına otur.
Nasılsınız? Teşekkürler.
Kerim abi, koyuyorum rakını.
İyi koy bakalım.
Size yenge?
Yok ben içmem, teşekkür ederim.
Ben de içmiyorum ama ortama ayak uyduruyoruz işte.
Kerim, come on.
Okey.
Bana emanet etmedi mangalı. İlla Kerim yapacak.
Fatmagül.
Aferin kadına. Başka patronlarından görmedik böyle jest.
Doğru söylüyor.
Başta pek anlaşamadık ama işini iyi biliyor kadın. Pek titiz çalıştı.
Hadi başlayalım ufak ufak. Acıktık hadi.
Boğaz havası iştahını açtı bizimkinin. <laughs> Hadi herkes kendi tabağını alsın o zaman. Ha?
Ya ben bir evi arayayım. Çocuğu anneme bıraktım da aklım onlarda şimdi.
Biz büyüttük şekerim, rahatız. Sizde var mı çocuk?
Yok.
Kaç senelik evlisiniz?
Bir sene olmadı daha yeni.
Aman yapmayın hemen. Tadını çıkarın, gezin tozun önce. Alsanıza mezelerden.
Alırım.
Kerim Usta'ya da koy.
Hadi gelin başlayalım.
Just a minute. First a speech.
Konuşma yapacakmış.
Arkadaşlarım.
Adil, sazla yol ver bari.
Dur yahu.
Sazla mı geldin Adil Usta?
Eğlencemiz tam olsun dedim.
Arkadaşlarım. Sizinle çalışmak çok güzeldi. Birlikte çok iyi bir iş başardık. Ülkenizden çalıştığım sürece bu ekibi hiç dağılmamasını diliyor. Hepinize teker teker teşekkür ederim.
Bravo.
Ellerinize sağlık.
Şerefe. Şerefe. Afiyet olsun herkese.
Biliyordum ben aslında o Vural'ın pişman olmadığını. Numaradan geldi kapımıza. O özür falan da bunların oyunların bir parçasıydı ha.
Neyse ne. Konuşmayalım artık, sinirlerim bozuluyor.
Vallahi çekip gitsek buralardan ha. Ne uğraşıyoruz bunlarla harala gürele, canımız çıktı. Şöyle ailece gidelim uzaklara.
Boş boş konuşma. Çekip gitmek o kadar kolay mı?
Kerim'in babası. Avustralya'da yaşıyordu değil mi?
E ne olmuş?
Ha, toparlanıp gitsek. Adam mektup üzerine mektup yazıyor madem. Geri çevirir mi ki oğlunu?
Nereden çıktı şimdi bu?
Hiç. Öyle düşünüyordum, aklıma geldi. Hayır, adam yıllardır orada yapmıştır o dünyalığını. Oğlunun sıkıntı çekmesini ister mi hiç? Bir el atar herhalde değil mi? Ne bileyim iş kurar, bir şey yapar. Biz de kurtuluruz bu itiş kakıştan.
Kerim'in yanında sakın böyle şeyler söyleme. Çok sinirlenir.
Ama tamam hocam, söylemem. Ne yapıyor bizimkiler, eğleniyor mu acaba? Ne yapıyorsun?
Çok birikmiş. Onu döküyorum.
Ay Rahmi dökerdi.
Dizi seyrediyor şimdi, kaldırma adamı. Ben atar gelirim.
Sen bilirsin. Geçmiş ol artık.
Mardin kapısında vurdular beni, Mardin kapısında vurdular beni. Hevsel bahçesine koydular beni, Hevsel bahçesine koydular beni. Gözüm kapanmadan göreydim seni, gözüm kapanmadan göreydim seni. Vurmayın arkadaşlar, ben yaralıyam. El alem al giymiş, ben karalıyam. Vurmayın arkadaşlar, ben yaralıyam.
Eğleniyor musun?
El alem al
Başka bir şey ister misin?
Yok, doydum.
giymiş, ben karalıyam.
Ağzına sağlık.
Sizin de. Kerim Usta sizin sesinizi hiç duymadık. Yenge hanım sizin de öyle.
Biz dinliyoruz.
Fatmagül'ün oralardan bir şeyler çalmadın ki kız katılsın. Egeliymiş o da bak. Yok mu Ege türküsü?
Olmaz mı? Beraber söyleyeceksiniz ama darılırız.
Ben söyleyemem.
Başla sen başla.
Bravo. Çok güzel. Harikasınız. Çok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.